Bakpi Mutfak YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Hazel Şef. Bugün sizlerle taze yaz domatesleri ve taze mozzarella'dan çok güzel bir tavuk güveç yapacağız. Malzemelerimizi sayarak başlıyoruz. Bakpi tavuk göğsü, çeri domates, taze mozzarella, domates püresi, biraz da ekmek kırıntısı. Kullanabilirsiniz panko ve taze kekik, tuz, karabiber, zeytinyağı. Tarifimize tavuğumuzu dilimleyerek başlıyoruz. Tavuğumuzun kaslarının tersi yöne dilimliyorduk. Şöyle ince dilimler halinde. İki kişilik bir tarif olacak yine. Önce tavuğumuzu bir tuzluyoruz. Çok hızlı ve çok kolay bir tarif. Yaz akşamlarının vazgeçilmezi. Şöyle tek kişilik bir güveçte önce bir tavuk, ondan sonra biraz mozzarella, bir domates, tekrar tavuk, tekrar mozzarella. Aralara fesleğen de koyabilirsiniz. Ben kekik tercih ettim. Hangi baharat isterseniz. Çok hızlı, çok besleyici ve çok sağlıklı. Görüntüsü de çok güzel. Tam misafir ağırlama tavuğu diyebiliriz. Bir tane de şöyle ortaya koyuyorum. Biraz daha mozzarella ekliyorum. Bir de şöyle bir domates suyumuz var. Tavuk biraz kuru olacağı için domates suyunu da ekliyorum. Şöyle. Hepsini eklememe gerek yok. Ne ekleyelim? Biraz daha tuz ekleyelim domates suyuna ve çok hafif zeytinyağı. Ben bazen yağsız da yapabiliyorum. Tamamen diyetiniz ve isteğinizle alakalı. Şöyle yağ da gezdiriyorum ve en sonuna çok minik bir dokunuş yapıyoruz. Ekmek kırıntısı. Varsa da Japonların pankosu. Neden? Çıtır çıtır bir lezzet versin. Biraz böyle diyetteyseniz bir şeyleri çıtırdatmak çok hoşunuza gider. Çok özlersiniz. Ben hep <laughs> özlerim. Şöyle biraz da kekik. Çok değil. Taze kekiği sonradan üstüne koyarız. Aslında tarifimiz hazır. Şöyle on beş dakika iki yüz derece fırına pişirebilirsiniz. Çok kısa sürede hazırladığımız taze domates ve mozzarellalı olan güveç tarifimiz hazır. YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın. Lezzetse tabii ki bakpi. Afiyet şifa olsun.